Transporterımızın şimdi bu sıcak soğuk tarafı çalışıyor. Kadememiz çalışıyor. Ama şu dönmüyor. Bunun dönmemesinin sebebi hemen size göstereyim. Şimdi burada bir tane dişlimiz var. Dönmeyi sağlayan dişli. Şu sarı olan. Biraz odaklasın. Şu. Bunun alt tarafında bir tane giriş yeri var. Şimdi onu göstereceğim size. İki tane giriş yeri var. Bir tanesi şu. Arka taraftaki şu. Bu kanalda olacak. Kanaldan çıktığı zaman da bu dönmez. İkincisi de şurada tam şu. Şöyle uzaktan tutayım. Şu plastiğimizin alt tarafında bir tane daha dişli var. Orayı da göstermeye çalışayım. Şöyle odaklasın. Şurada alt tarafta. Şurada. Burada da kendi yolu var. Kendi yolundan çıktığı zaman bu arkadaş buradan dönmüyor. Şimdi bunu tek elle yapmam imkansız. Yolunu göstereyim. Yolumuz burası. Yolumuz burası. Şurası. O alt tarafındaki o dişliyi o yolu oturtturduğunuz zaman bu dönecek. Şimdi ben bunu oturtturacağım. Ondan sonra videoya devam edeceğim. Arayı açtım. Daha net göstereyim size. Şuradaki pim gibi bir şey var. O şu içerideki yola oturacak. Onu bir kontrol kalemi yardımıyla şuraya oturtturabilirsiniz. Ben bu arkadaşı oturtturdum. Şu an çalışıyor kadememiz. Şimdi bunu nasıl oturtturdum? Onu da söyleyeyim. Şimdi şu arayı açtınız. Şuraya bir şuraya bir kontrol kalemini taktınız. Şuraya kontrol kalemini taktınız. Şu arayı açtınız. Açtıktan sonra diğer elinizle şunu az bir şey böyle çevirin. Çevirdiğiniz zaman zaten şu sarı olan yer hareket edecek. O zaman direkt yerine oturtturabiliyorsunuz. Oturtturduğunuzda zaten aynen bu şekilde bütün yönlerine oturuyor. O yerinden neden çıkıyor bilmiyorum ama normalde çıkmaması lazım. Volkswagen'in saçma sapan işleri. Bakın şu anda yerinde. Yani şurada tam ucunda. Şurası. Şu an bu kendi yoluna oturmuş oldu. Yoluna oturunca bu kadememiz dönüyor. Yani yolundan çıktığı zaman da zaten altına tırtıklı yerler var. O yüzden dönmemezlik yapıyor. Kanala abone olursanız sevinirim.
Umarım işinize yarar. Yani komple bunu değiştirmenize gerek yok. Bu dönmüyor diye. Sadece orada yolunu tutturun. Başka bir şeye gerek yok. Bunu sökmenin videosunu çekmedim ama zaten iki, dört, bir de e, şurada da iki, ikişer tane vidası var. altı. altı tane söktüğüm zaman bu geliyor. Ben tabi teybi de söktüm daha rahat çalışmak için. Bunu az bir şey öne çekerseniz yine çalışabilirsiniz. Yani şu tarafı biraz içeriye bastırıyorsunuz. Buradan çekiyorsunuz. Çok fazla da asılmayın. İçeride kablo sistemler var. Onları kopartmayın. Şimdi burayı nasıl sökeceğimizi de anlatayım. Ben bunu topladım ama şu parça fazla. Bunu takmayı unutmuşum. Şimdi bunu takmak için tekrardan söküyorum. Ee, bu şuramızın tutmaya yarıyor. Şimdi şöyle yapıyoruz. Tam şuradan elinizi takın. Az bir şey böyle yavaş yavaş. Şuradan da şöyle yapın. Bu şekilde yavaş yavaş bunu çıkartın. Şurada A S R ve arka ısıtmamızın kabloları var. Bunları buradan soketini şuradan şuraya bastırarak çıkartırsınız. Çıkarttıktan sonra e, teybi çıkartırsanız, yani double teybiniz varsa çıkartırsanız sizin için daha iyi olur. Şu arkadaş tam şu araya giriyor. Yani önce bunu sökeceksiniz. Önce bunu söktükten sonra zaten şunu söküyorsunuz. Şu kademe yerine. Diğer türlü sökemezsiniz. Şu arkadaşı da şöyle yerine oturtuyoruz. Yani e, bir tane burada vidamız var. Bir tane burada var. Bu bende kırılmış ama sonra diğerlerini söküyorsunuz. Şimdi dediğim gibi double tape'i sökerseniz çalışma alanınız daha iyi olur. Daha kolay olur. Şimdi bu arkadaşı hemen sıkalım. Arkadaşı taktık. Şu an eksiğimiz yok. Fazla parçamız yok. Bunu takarken de şu şekilde yavaş yavaş bastırıp tırnaklarını yerine oturtturun. Şimdi denememizi yapalım. Şu bir tane açalım. Evet, şu anda çalışıyor. Evet. Bu şekilde.